Direksiyon sınavından geçemeyen kadının ailesi öğretmene saldırdı. O anlar kameralara böyle yansıdı. Olay İstanbul Sancaktepe'de direksiyon eğitimi verilen alanın yanındaki kafede meydana geldi. Girdiği direksiyon sınavında başarısız olan kadın iddiaya göre evlerine gidince sınavdan kaldığını ailesine söyledi. Duruma sinirlenen kadının babasıyla ağabeyi direksiyon öğretmenlerinin oturduğu kafeye gitti. Babayla oğlu, kızların başarısızlığından sorumlu tuttukları sınav komisyonu başkanı olan direksiyon öğretmeni BA'ya saldırdı. Babayla oğlunun yumruklu saldırısına uğrayan öğretmen BA, kendisini savunmak istese de yere yığıldı. Kafedekilerin saldırgan babayla oğlunu engellemesiyle kavga sonlandı. Sancaktepe'de bir ortaokulda müdür yardımcılığı da yaptığı öğrenilen BA, kendisine saldıran babayla oğuldan şikayetçi oldu. İfadeleri alınan babayla oğlunun serbest bırakıldığı öğrenildi. Direksiyon öğretmenine saldırı anı kafenin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde babayla oğlunun masada bir başka öğretmen arkadaşıyla oturan öğretmen BA'ya yumrukla saldırdığı görülüyor. Yumruklara maruz kalan öğretmen de yere düşüyor. Kafedekilerse babayla oğlu tutarak olayı sonlandırıyor.